Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. Yasam. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Milletimi. Özünden. Çok sevmektir. Ülküm. Yükselmek. İleri gitmektir. Varlığın. Türk varlığına. Armağan olsun. Ey bugünü sağlayan. Ulu Atatürk. Aşkta. Kurduğun ülkede. Gösterdiğin amaçla. Hiç durmadan yürüyeceğime.
Canan! Ne işin vardı o herifin yanında? Nedir bu rezalet?
Sizin rezaletlerinizin yanında pek hafif kalmıyor mu babacığım? Yaptıklarınızdan utanıyorum.
Utandığın işlerin parasını yiyorsun ama. Giydiğin elbiseler, kürkler, altındaki araba, hepsi o paralarla alındı.
Hepsi yerin dibine bassın. Bundan sonra hiçbirini istemiyorum.
Ne işin vardı o köpeğin yanında?
Köpek senin adamların baba. Senin parana uşaklık, katillik edenlerin. Şaban temiz yürekli, gerçek bir halk kahramanı.
Sus!
Susmayacağım! Öldürsen de seviyorum Şaban'ı. Evleneceğim onunla.
Ne? Ne? Çıldırdın mı sen? Sen Cem'le evleneceksin.
Ölürüm de evlenmem.
Hem de Yıldırım nikahınla evleneceksin. Aksi halde o gecekondu mahallesine ellerimle benzin döküp yakar, yerle bir ederim. Anladın mı? O kadar!
Ne var ya o? Nedir bu telaşınız? Niye susuyorsunuz? Bir felaket mi oldu? Yahu Beşiktaş'ın yenilmesine alıştık. Fener desen önüne gelen yener. Galatasaray bu sene pek nanay. Başka? Zama kuyruğa şerbetlendik. Geriye ne felaket kaldı?
Daha kötü, şu evlenme ilanına bak.
Canan nasıl evlenir ya?
Olmaz böyle dava. Bu züppe oğlan senin yavukluğunu nasıl elinden alır?
Babası zorlamıştır.
Para bu, her şeyi yaptırır.
Şaban abi, sen vahşi batının aslan kovboyusun.
Öyleyim değil mi?
Göster ringoluğunu.
Göstereyim.
Asıl çifte tabancana.
Asıldım.
Bas nikah.
Bastım.
Ortada ne düğün kalır ne damat.
Kalmaz değil mi?
Kalmaz, kalmaz Şaban.
At, avrat, silah be abi. Yiğidin elinden nasıl alınır?
Atımı getirin.
Daha giyinmedin mi?
Affet baba, yapamayacağım.
Ne demek yapamayacağım? Deli etme adamı! Nikah memuru hazır, davetliler seni bekliyor! Tak şunu kafana!
Bu çiftin evlenmesine bir itirazı olan var mı?
Var!
Geleceğini biliyordum.
Canan benden başkasıyla evlenemez. Değil mi kız?
Tabii evlenemem. Aslan kovboyum, Şaban'ım benim. Canım!
Bir dakika. Tut şu silahları, kızını kaçırıyorum. Olur mu lan ah sen? <laughs> John Wayne amcam kızı nasıl kaçırmıştı? Seni de öyle kaçıracağım. Gel bakayım. Oh, amma ağır mısın be? Bana bakın, peşimden gelen olursa vururum ha. Yürü kız!
Ne? O mu vurmuş yedi bela Recep'li adamlarını? Benim leşlere sahip çıkıp aklı sıra nam mı salıyor?
O kadar olsa iyi. Mardinli benden korktu da kaçtı diyormuş. Beş paralık etti namını.
Bizi de dolandırdı, tam 2 milyon.
O para senin hakkındı. Evet, benim kızımı, senin de namını çaldı.
Ay! Ulan seni paramparça etmezsem bana da Mardinli demesinler. Yedim ulan seni sahtekar it! Allah!
Yeter, yeter! Çok teşekkür ederiz. Ama artık tadında bırakın. Bunu hep böyle oynayacak mıyız? Bizim de işimiz var değil mi? Müsaadenizle.
Daha yeni başladık. Bu güzel günde
Çal, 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 hadi çalın. Hadi! Aman! Allah! Oh oh! Aman yarabbim! Allah!
Haydi Şaban!
Yeter be! Biz ne zaman halvet olacağız? Yürü kız! Peşimizden geleni vururum vallahi! Bastır Şaban! <laughs> Ne oluyor be? Basıldık!
Çık ulan dışarı şunun bunun çocuğu! Mardinli geldi! Hey!
Eyvah, Mardinli! Ne bok yiyeceğiz?
Ulan Şaban denen düzgün! Ulan sahtekar it! Çık dışarı dedim ulan!
<laughs> Bu başka Şaban'dan bahsediyor. Benden bahsetmiyor. Biz işimize bakalım. Gel canım. Allah, gel bakmayalım, kaçalım. Oh. Yürü.
Nerede kabadayılığın ulan? Meydanı boş mu buldun it? İn ulan aşağı! Yoksa gelir orada zımbalarım seni! Eşşoğlu eşek!
<laughs> Sarhoş zavallı. Yoksa ayıkken benden ödü kopar.
Küfür ediyor ama.
Olabilir, terbiyesizin teki. Allah!
Ayt ulan in be! İn ulan! Yedi bela Recep'i vurmak kim sen kim? Namımı çalıp ün mü yaptın? Sahtekar! Yedi bela Recep'i ben vurdum, ben!
Demek yedi belayı sen öldürmedin. Demek o gönül verdiğim gerçek kahraman sen değilsin. Sümsük! Ben de seni adam sanmıştım.
<laughs> Ben adam değil, kovboyum. <laughs>
Öyleyse çık göster kovboyluğunu! Herkesin umudusun. Çıkmaz kaçarsan babam kazanır. Yıktırır bütün konduları. Hadi çık, göster erkekliğini.
Neredesin ulan?
Göstereyim değil mi?
Tabii, hadi git!
Bula bula bu ıslak sıçanı mı buldunuz ulan kurtarıcı diye? Şimdi yedi seceresine düz gittim, ses yok!
Ehi, amico, c'è Sabata. Hai chiuso.
Yapma, bana bak!
Kaçarsın değil mi? Şimdi yedim seni ulan!
Hala peşimde. Ringo zor durumda. Ne yapacağım ya? Şu silahımı bir çekebilsem. Peşimde geliyor. Ah. Allah! Ringo şaşırmış durumda. Allah! Bir siper bulmalıyım kendime, ha?
Dünyanın öbür ucuna gitsen yakalayacağım seni! Ölümün benim elimden olacak!
<laughs> Ne haber lan? Allah!
Nasıl geçirdim kurtulamazsın ya?
Kovboyum benim, canım sevgilim, aslan Şaban'ım!
Tezahürat istemez. Durun, tezahürat istemez. Bu iş bitti. Sonun geldi artık.
Dur diyorum! At elinden silahını!
Atabilirim de atmayabilirim de. Atayım mı?
At canım.
Peki Canan.
Biliyoruz. Her şeyden haberimiz var. Yakalayın Mardinli'yi.
Ne haber Mardinli? Aa, esas suçlu kaçıyor, durdurun!
Durdurun şu arabayı! Beyden bir şikayetiniz mi var?
Yok ama duruma göre değişebilir.
Ama
Sesini çıkarma, çevirdiğin dolapları anlatırım ha.
bir dakika bak.
Sus!
Peki.
Muhteşem Bey, bizim mahallenin bütün yollarını yaptırmak için gelmişti, değil mi?
Ha? Ne? Ne dedin?
Anlatayım mı bildiklerimi?
Evet efendim, evet, bütün herkes şahit. <laughs> Yolları yaptıracağım.
Bu kadarla bitse iyi. Muhteşem kanser yaptırmak istiyor.
Ne?
Biz de kabul ediyoruz.
Aman damat, ne yapıyorsun?
Anlatırım ha.
Evet, evet, bir de dispanser yaptırıyorum. Herkes şahit olsun. Dispanser.
Bir müjdemiz daha var.
Yeter Allah aşkına.
Beyefendi, gecekonduların tapularını halka dağıtacaklar.
Yapma, ayağının altını öpeyim, yapma.
Anlatırım ha.
Peki, peki. Tapuları da dağıtıyorum.
Yeter artık. Bize müsaade, gecikmeyelim. Bizim işimiz var. Uğraşamam seninle. Yürü kız.